Yani Sacı demiş ki 22 şutumuz var. Çok pozisyona girdik. Son şampiyon ve namağlup Galatasaray'a karşı oynadık. İşte biz böyle bir Alanyaspor izletmek istiyoruz. Elbette bu da yetmez. 3 puan almalıyız demiş. Olmaz ki. Yani şöyle bir yorum da yok ama yani Galatasaray umarım Şampiyonlar Ligi'ne odaklanmıştır. Onun için bugün böyle bir futbol oynamıştır yorum yok. Yok abi, öyle bir dünya yok. Nereden çıktı yani? Böyle bir saçmalık olur mu? Galatasaray neymiş efendim? Şampiyonlar Ligi'ne odaklanmış. Yok ya. Dünyanın neresinde böyle top oynanıyor? Dünyanın neresinde böyle bir yorum var? Vay efendim Galatasaray işte Şampiyonlar Ligi'ne odaklanmışmışmışmış. Allah Allah. Öyle bir şey yok abi. Ezildin. Yenemedin. Bak yenemedin ikinci yarıda. Zar zor Singo'nun o mükemmel pas. Mükemmel. Ben bu kadar yıldır futbolun içindeyim. Ben Singo'nun yaptığı hareketi dünyada kimseden görmedim. Bir Roberto Carlos'un böyle bir geçişi var rakibini. Onun haricinde görmedim yani. Acayip bir şey. İnanılmaz bir adam yani. Ne yaptın baba sen? Bu nasıl bir hareket? Bu nasıl bir oyun? Bu nasıl bir tarz? Helal olsun sana. Vallahi helal olsun.